Büyük Özgürlük Yürüyüşü Van ve Kars olmak üzere iki koldan başlamıştı. Neredeyse Cumhuriyet'in 100. yılında başlarken aslında Türk Devleti'nin inkarcı, sömürgeci, tek devlet, tek dil, tek ulus anlayışının nasıl devam ettiğini ve Kürt sorununda çözümsüzlüğü de ısrar ettiğini görmüş olduk. Bu ısrar etmesinin bir politikasını da İmralı'daki mutlaklaşmış tecritte görüyoruz. Sayın Abdullah Öcalan'ın üzerindeki 35 ayı aşkındır süren mutlak tecrit aslında Kürt sorununda çözümsüzlüğün de anlamına geliyor. Biz Kürt sorununda adil, onurlu çözümün olması gerektiği ve Sayın Abdullah Öcalan'ın üzerindeki tecritin kalkması, Kürt halkına vaat edilen bu ölüm koridorunun ve savaş politikasının son bulması isteğiyle yürüyüşe başlamıştık. Her yürüyüş kolunda bir anlamda hem tarihi anlamlandırmış olduk, tarihsel dönemeçlerimize dönüp baktık. O Kürdistan topraklarındaki değerlerimiz olan şehitlerimize uğradık. Faili meçhul cinayetlerin bir kere daha hafızamıza kazımış olduk. Yani aslında Kürdistan mücadelesinin tarihini adım adım buluşturmuş olduk. Belki Van ve Kars kolu küçük küçük ateşler halinde başlamıştı ama bu büyük mücadelenin buluştuğu noktaları halkımızın bizi bağrına basması ve Kürt sorununda aslında Kürdistan halkı da Türkiye halkları da barış ve eşitlik istediğini söyledi. Kürdistan'daki bu çözüm politikası aynı zamanda Türkiye işçi emekçi sınıfının da kendi haklarını ve taleplerine kavuşmasıdır. O nedenle 25 Şubat'ta Esenyurt'ta yapılacak mitingin anlamı var. Türkiye halklarının buluşması, Kürt sorununda emekçi çözümün, demokratik çözümün bir kere daha dile getirilmesi ve Sayın Abdullah Öcalan'ın üzerindeki mutlak tecritin kalkması demek barışın ve eşitlik koridorunun açılması anlamına geliyor. Kürt sorununda çözüm anlamına geliyor. O nedenle Türkiye halkları, işçi sınıfı ve emekçi halkları 25 Şubat'ta Esenyurt'ta olmalı ve mitingde buluşmalıdır.